Bingöl'de şiddetli yağış nedeniyle Küçük Sanayi Sitesi'ndeki bazı işyerlerini su bastı. Yağış sonrası Kaleönü Mahallesi Küçük Sanayi Sitesi'nde bulunan bazı işyerlerinde su baskınları yaşandı. İşyerlerinde hasar meydana gelirken, dükkan sahipleri suları tahliye etmekte zorlandı. Küçük Sanayi Sitesi girişinde bulunan alt geçit sel nedeniyle trafiğe kapatıldı. Öğleden sonra başlayan şiddetli yağış Bingöl'de zaman zaman şiddetlendi. Bunun üzerine Kaleönü Mahallesi'ndeki Küçük Sanayi Sitesi'nde bulunan bazı işyerlerinde yağmur sonrası su baskınları yaşandı. İşyerlerinde maddi hasar meydana gelirken, dükkan sahipleri de suları tahliye etmekte zorlandı.
Şimdi size sebebini anlatayım. Bura dön, bura dön. Heh.
O geçen sefer vurdu bu adamın belki yüz bin liralık malı çöp oldu. Bizim tele
Karşı dükkanlar bizim. Bu sene ikinci defadır su basıyor. Su basmanın sebebi sadece üç tane esnafın yüzünden. Şuraya kum doldurmuşlar. Buna ne belediye çözüm buluyor, ne başkası buluyor, ne kimse müdahale ediyor. Burada kanal vardı, kanalı kendileri kapatmış. Sanayi başkanı bir şey demiyor, diğeri bir şey demediği için şu anda biz mağdur durumdayız. Ne dükkanda bir şey kalmış, ne makinemiz kalmış, ne yazıkhane kalmış. Mobilyacının arkadaşım bütün makineleri gitmiş.
Her sene böyle e, şu rezaleti görüyorsunuz. Yani bu sene ikinci defa oldu. E, her defasında gördüğünüz zararımız böyledir. E, buna bir çöz, kesin çözüm. Gerçi o da kanal yapıyor da o da geçici çözümdü. Kaç defadır yapılıyor, aynı sorun, aynı sıkıntı yaşıyoruz. Çalışmıyor. Vallahi gördüğünüz gibi makine olsun, ahşap olsun, yani daha tespit edemedik. Zararımız çok.
Bir abi.